Evlerini yerine yapmak isteyenler için o
Makul görülmüştür diyelim.
Ama işte şimdi deprem olduğu için koordinatlar kaymış. Şu an
Kahramanmaraş'ımızla ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum. Bizde hak sahipliğine konu olan 82 bin konutumuz, 30 binde köy evimiz var. Yaklaşık 110 bin konut ve iş yeri hak sahipliği var ve bunlar da inşallah hedeflendiği süre içerisinde yapılması planlanıyor. Önümüzdeki güncel rakamlara baktığımızda hemşerilerimiz yerinde dönüşüme konut için 29.116 kişi müracaat etmiş. İş yeri için de 6.279 olmak üzere toplamda 35.395 bin hemşerimiz yerinde dönüşümden faydalanmak için müracaat etmiş. Bu da yapılacak hak sahipliği konuta baktığımızda çok önemli bir rakam olarak ortaya çıkıyor ve ciddi manada da tercih görmüş. Burada da gerçekten bakanlığımıza, devletimize, başta Sayın Cumhurbaşkanımıza ve bu konuda emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. İnşallah bu süreç içerisinde de hem hak sahipliği, hem kentsel tasarım, hem de yerinde dönüşüm olmak üzere şehrimizin yeniden imar ve inşası için yoğun bir çalışma var. Şimdi yerinde dönüşümün bir amacı da bizim yaşadığımız mahallemizde, sokağımızda hatıralarımız var, hafızamız var, hikayemiz var, dostlarımız var, kardeşlerimiz var, komşularımız var, akrabalarımız var. Dolayısıyla yerden dönüşümle insanlar aynı mahallesinde, aynı komşularıyla, aynı hikayeler orada yaşamayı tercih ediyorlar. Dolayısıyla yerinde dönüşüm buna da ciddi bir fırsat tanıyor.
O yüzden söylüyorum vatandaşa. Yani yine siz bilirsiniz. Yine 500 bin.
Belediyede soracağım. Hatay gittim, topuda adres lazım, nasıl olacak diye.
Hasan Bey,